Evet. Hazır mıyız?
Değiliz.
Beyler, beyler bir kameralara önce böyle değil.
Sevgilim neredesin sen ya?
Evet. Hemen merhabalar diyelim. Hasan Can'ın galasındayız. İlk öncelikle neler söyleyeceksiniz? Yakında arkadaşınız.
Evet.
Hı hı.
Ee, yakından arkadaşım ikisi de, hatta Kıvanç Hoca'yla da birlikte çalışmıştım.
Hı hı.
İzlemeye geldim. Umarım bol bol gişeleri olur. Uğurlu geliriz.
Hı hı.
Çok merak ediyorum.
Trafikte de kaldınız. İki saat birazcık yor- yorgun gördük sizi.
Sorma sorma ya. İki saat trafik. Bugün Galatasaray'ın maçı var.
Hı hı.
Bence o yüzden bir yoğunluk vardı.
Hı hı.
Karşıdan geldim. Çok da trafik vardı.
Bu arada bıyıklar çok konuşulmaya başladı.
E, yok.
Yerine de oturmaya başlamış aslında.
E, bir, bir hafta, bir haftam kaldı. Bir hafta sonra kesiyorum.
Neden bir hafta?
Söz verdim kendime.
<laughs>
Takipçilerime ve kendime söz verdim. Bir hafta sonra gidiyor.
Aslında çok da yakıştırıyorlar. Bu imajı sürdürmeyi düşünmüyor musunuz ya da takipçilerinize göre mi yaşıyorsunuz, öyle soralım.
Yakıştı, evet. Yok, yani sonuçta benim kararım neyse o da, ama e, çok sevilmedi.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden biraz, biraz da benim kalbim kırıldı.
Bu arada sevilmedi derken Danla Hanım mı sevmedi?
Onlar hiçbiri sevmedi de sonradan bir tık alıştılar gibi oldu. Ama ben de alışamadım ya çok.
Kalbim kırıldı dediniz ama bu
E çünkü beğenilmeyince ne, ne olur sana? Kalbin kırılır yani da yani.
ama bence bence gayet de güzel olmuş aslında.
E tamam, sen öyle diyorsan.
Yani yorumlar da öyle öyle aslında. Biz öyle görüyoruz ama.
Yüzde elli yüzde elli diyelim, aynen.
<laughs> Peki o zaman çok teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Çok sağ olun.